Başak Hocam, şimdi bu bütün konuştuğumuz konular üzerinden toplumun bildiği mitleri ve gerçekleri sizinle yanıtlayacağız. Elimizde iki tane kartımız var. Eğer benim okuduğum e, cümle mitse miti, diğeri ise gerçeği kaldıracağız.
Tamam.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Tamam, başlıyorum. Kemoterapi gören her kadının doğurganlığı kesin olarak kaybolur.
<laughs> Mit bu. Ee, her kanser tedavisi bir kere doğurganlığı etkilemez. Ee, hastanın yaşı kritik burada. Erken yaşta kanser tedavisi alanlarda çoğunlukla doğurganlık korunur. Ne ilaç veriyorsunuz, ne süreyle veriyorsunuz. Bunların hepsi etkili doğurganlıkla ilgili, doğurganlığın kaybolup kaybolmayacağı ile ilgili.
H P V aşısı serviks kanserine karşı en etkili koruma yöntemlerinden biridir.
Kesinlikle doğru. Serviks kanseri yüzde doksanın üzerinde H P V virüsüyle ilişkili. O yüzden bu şekilde aşılanıldığı zaman yüzde doksanın üzerinde koruma sağlıyor.
Serviks kanseri taramaları sadece cinsel aktif kadınlar için geçerlidir.
Ee, bu mit. Ee, çünkü e, H P V yalnızca cinsel yolla bulaşmıyor. Ciltten cilte de bulaş var. O yüzden de e, bu yanlış bir bilgi.
Yumurtalık kanseri sadece menopoz sonrası kadınlarda görülür.
Bu da mit, yanlış bir bilgi. E, yumurtalık kanseri evet daha sık menopoz sonrasında gözüküyor ama menopoz öncesi de görülebilir.
İleri evre tanı her zaman kısa ömür demek değildir.
Doğru. E, ileri evre tanısı alan hastaların bir bölümü tamamen hastalıktan modern tedavilerle kurtulabiliyor. Bunun dışında ileri evrede olup elimizdeki tedavilerle yaşam sürelerini çok uzattığımız hastalar var.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkürler.